Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Elise Darius Harrowing destesini oynayacağız. Bu biraz Draven olanından farklı. Elimizde üç tane Legion ihtiyat birliği var. Ee, erken safhayı daha güçlü bir hale getirmek için birinci turda kesin olarak bir adam bulup saldırabilmek için güzel bir başlangıç olabiliyor. Kan nakli biraz düşürdük onun sayısını, kan naklini. Burada Elise'in olmasının savunma yönünden artısı var. Draven'ın baltası falan geliyor ama iki balta olmadıktan sonra çok da fazla bir şey olmuyor. Çünkü başka bir kartı atmanız gerekiyor. O kadar o kadar süper olmuyor. Zaten Draven'ı seviye atlatma olayı genelde insanların girişmediği bir durum. Bütün olayımız ise genellikle biz normal olarak düz olarak atak turlarımıza saldıracağız. Mantık çerçevesinde tabii ki. Savunma turlarında da yine mantık çerçevesinde savunacağız. Adamlarımızın ölmesinin hiçbir olayı yok. Bu agro destelerinin normalde yapmadığı bir şeydir. Savunmazlar onlar ama biz bu destede savunuyoruz. Özellikle elimizde Harrowing varsa. Çünkü o ölen adamlar biraz sonra tekrardan dirilecekler. Bu da bize çok fazla olanak sağlayacak. Peki çok fazla lafı uzatmayalım. Zaten desteği biliyorsunuz. Tekrardan gidelim, birkaç tane oyun oynayalım. Galibiyet almaya çalışalım. Hmm. Sebatkar destesi. Sebatkar, Sebatkar. Bizi ne kadar zorlar acaba Sebatkar? Şimdi biz bu kart çok güzel, bu kart çok güzel. Şu ikisini atacağız. Çok daha önemli birinci tur kartları alır mıyız dedik ama destemde dokuz tane bir manalık kart var. Oluyor bazen böyle. Peki birincisi bu. İkinci turda hamlemiz yok.
Lady Elise, neredesiniz? Bu, bu, bu- buradan çıkmalıyım.
İnşallah ikinci turda bir şey verirsin artık. Şimdi Darius verir bak oyun bize. İkinci turda verebileceğin en kötü iki, iki manalık karakter herhalde oyundaki. Helal olsun.
Lady Elise, lütfen beni eve götür.
Üçüncü turda artık. Artık late'i bekleyeceğiz yani. Adamın da işine geliyor burada late mate ama. Şuna bak ya, gelmedin ki ikinci tur. Adam akıllı. Herhalde diyor ki ben burada bir tane Kalista oynasam mı oynamasam mı?
Aa, hayır, hayır, hayır.
E doğru olan bu zaten. Büyük sıkıntıdayız arkadaşlar şu anda. Yani burada bu kadar hasar yedik. Daha bu adam savunacak mavunacak. Hani abanımız mabanımız var ama inşallah aban da gelir yani. Şu anda destede bir de Elise var. Ee, bu destenin Elise'in kötü yanlarından bir tanesi o. Siz bunu attığınızda Elise varsa arkada sizi hayal kırıklığına uğratıyor. Neyse ki öyle bir şey olmadı. on hasarımız var şu anda ekranda. Bakalım ne gibi bir hamle yapacak şu anda rakip. Pirana.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız ama ilk turlarda birazcık şanssız başladık. Peki. Bakalım şimdi rakibin hamlesi ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak?
Lütfen, ben mühim biriyim.
Buradan üç vuruyoruz. Örümcek, örümcekleşmeye çalışabilir. Yani sanıyorum örümcek destesi yapacak da örümcekten şunu bunu yapacak. Peki.
Örümcek ilaha bir ada. Çok işinize yarar.
Burada adam turu geçecek mi bilmiyorum. Bir karakter daha koysun. Ben belki Noxus Şevki ile e, şunu da düşünebilirim de emin de olamıyorum ya. Acaba Elise, acaba Elise'i kessek mi? Acaba Elise'i kessek mi? Elise'i kesersek bu hasar da buraya vurmam gerçekten çok iyi olurdu da. Şimdi bu adam beş manası var. iki tane attın sen bundan da. Ha, bir tane attın değil mi? İkincisi de var mıdır acaba? Hadi geçelim. Seviye atlasın bakalım.
İzninle daha rahat bir hale bürüneyim.
Şimdi bizim şu iki elemanı kesmesi anlık olarak bir sıkıntı tabii ki.
Tekne gezintisi için güzel bir gün.
Şuna da yapabilirdik bunu ama ben daha sonradan başka şeyler yapmak istediğim için o birden zaten çok bir şeyimiz yok. Saldırmak istiyorum ben yüksek ataklarla. Ee, onu o yüzden riske atmadım arkadaşlar. Buradan bizim bir şeyi kesmemiz lazım mı değil mi? Ya sen çok sıkıntı bir adamsın. Burası on bir. Böyle yaparsak bu adamın canı artıyor. Her türlü on bir ama bir kişiyi eksiltmiş oluyoruz. Ama salalım gitsin. Şimdi ben bir tane lejyon bombacısı koyacağım. Şu çok gereksiz. Onu hiç atmaya gerek yok. Bu turu bir şöyle geçeceğiz. Buradan ben bir tane şey oynayacağım. Darius oynayacağım.
Emir verildi.
Öncelikle şuradan götüreceğim ki bir yüksek bir atak yapalım. Atak yapma şansımız olsun yani. Ardından ise vuracağımız hasarla beraber bakacağız keyfimize.
Herkes bir bahçedir. O cıvıl cıvılsın.
Şimdi bunun karşısına kim geçecek? Şu geçerse hiç kim geçerse geçsin herhalde çok bir şeye varamıyor ya oradan. Ben şöyle şunu savun şunu bekleteceğim arkadaşlar. Boşu boşuna bir tane adamla şey olmasın. Ee, can sıkıntısına girmeyelim.
Yani bu durumda ölüyor. Bir şeylerden bir yerlerden can çekmesi lazım bu rakibin. Bizim, biz bu turu kurtarırsak diğer turda çok fazla hasar verebilecektik ki zaten alabildik. Şunla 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 derken. İyi, harika. Biraz daha mantıklı oynasaydı da yok Kayran koleksiyoncusu falan oynasaydı yani. En azından bir tur daha dayanırdı. Ezreal Karma. Şimdi biz Ezreal Karma ben oynarken en azından çok zorlanmıyordum bu desteğe karşı. Özellikle nasıl oynayacağınızı bilirseniz birazcık daha iyi olabiliyor. Şimdi biz şunu atacağız. Diğerlerini tutabiliriz. Ee, burada Ezreal'ın seviye atlama ihtimali çok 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 yüksek. Adam bir ihtimal eğer şeyi bulamazsa, nedir o? Ee, deny bulamazsa bizim için avantaj ama bizim bütün planlarımıza karşı yapabilen, yapabildiği şeyler var. Biz bir de bir Lejyon İhtiyat Birliği oynayalım.
Baltam nerede?
Bakalım buna bir termojenik ışın atacak mı? Atmadı. İkinci turda şunu oynamaktansa ben şunu bir oynayalım diyorum. Bakalım buradan bir altı vurabildik mi?
Bu sefer daha iyi savaşacağım.
İyi, altı. Çok güzel hasar oyun başı için. Tamam. Şunu kullanabileceğimiz bir canı birden yüksek bir adam istiyorum aslında ama. Bakalım ne gelecek rakipten? Nasıl bir hamle gelecek rakipten? Şu ikisini ben bu turu sanıyorum mana harcamayacağım. Direkt doğrudan geçeceğim bu turu. Rakip şu an düşünceler içerisinde sanıyorum. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem diyor. Şimdi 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 düşünmek lazım. Şunun yanına diğer adam gelseydi çok güzel olurdu ama. Ne yapıyor? İkisine de bir vurduruyor. Peki biz bunu en azından bir hasar bir, bir tanesini buraya bir yansıtalım. Canı dokuza düşürdük. Daha oyunun başında ve rakibin bize vurabildiği sadece bir oldu. Bu biraz riskli bir hamleydi kendisi açısından ama şu kan naklinin geldiği iyi oldu ama şimdilik şunun kankisi olmadan durumumuz sıkıntılı. Ee, rakibin canı atağı üç olan bir karakteri yok sanıyorum. Bir tek o şeyi aldıysa desteği vardır. Ee, münzevi keşişi aldıysa vardır. Yoksa kesmek zorunda bizi. Kesmeyi çalışmak zorunda. dokuz can. Bir saldırıyoruz biz buradan. Bakalım bir büyü geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Herhalde bir büyü falan bulamadı ya. Bilemiyorum ki ne yaptı, ne yapıyor, ne ediyor. Geri göndermeleri olabilir. Darius'la biz çok fazla sıkıntı yaşayacağız anlaşılan. Ay çok heyecanlı atarsa ne güzel olurdu. Tamam, madem onu attın biz bir şöyle yapalım şunu. altı can kalacak, en azından rakibe bir şey vermemiş oluyoruz. Bunları zaten genelde böyle kullanmak lazım. beşinci turda ne yaparız? Vallahi bilmiyorum. Geçebiliriz direkt biz bu turu. Ha, şunu da oynayabilirmişiz. Tamam, bu da okey.
Gözünü kırparsan beni kaçırırsın.
Tamam.
Şimdi burada bizi kesmesini istiyor muyuz? Yani çok da büyük sorun değil. Ya sorun tabii ki ama ne yapalım?
Yüklendi.
Buna verebilirdik. Belki başka bir şeyler yapabilirdik ama ben şu, bu tur belki öyle bir hamle yapabilirim. Ee, bir önce bir Darius oynayayım. Bir geri gönderecek mi ona bakacağım. Hmm, Darius'u geri gönderebilir ya bu adam. Darius'u geri gönderirse nasıl bir sıkıntımız olur bizim? Çok büyük bir sıkıntımız olur mu? Olabilir ama biz en azından bir seviye atlama şeyini alalım bir.
Emir verildi.
Kesebilir bizi. Direkt kafamıza sekiz vurabilir. Elise'le oynasaydık daha mantıklı olabilirdi. iki dört altı ama e, ben bir Harrowing de umuyorum bir yerlerden belki buluruz diye. Eğer şu anda buna cevap veremiyorsa rakip gerçekten çok şanssız demektir. Stun'ı var olması lazım. Ee, onun dışında geri göndermesi olması lazım. Veya termojenik ışını olması lazım. Veya iki tane ay çok heyecanlısı olması lazım. Yani elinde buna karşılık verebilecek çok fazla karakter var. Fakat Elise koyunca da adam direkt bırakmayacaktı belki de. Hani başka şeyler de yapabilirdi. Kart istiyor.
Karanlığın çağrısı.
Karşıma çıkana acırım.
Harf alayım. Bakalım. Geri göndermem. Aynen geri gönderme. Kaça kaç? üçe sekiz oldu bu adam. Bu turda böyle geçtik. Bir tur geçtik. Bakalım diğer turu nasıl nasıl halledeceğiz. Hmm. Elise oynayacağım ben öncelikle.
Yapabiliyorsam böbürlenmek sayılmaz.
Ya da ben yine bir Darius oynayabilirim herhalde ya.
Ölüm kadar sessiz.
Bir bakalım. Bir Elise oynadık.
İpler benim elimde. Gece çöküyor.
Tam isabet.
Şunu bir oynayalım.
Boyun eğmezlerse yanacaklar.
Burada iki manasını yiyeceğiz. Kan nakliyle bir, bir ihtimal kazanabiliriz diye bir düşüncem var ama şimdi o buna vurduğunda iki can kalacak.
Çoğunluğun iyiliği için.
Tamam. Çok çok fena riske girdi. Hata yapıyor gibi. Hata yapıyor gibi.
Diyar dinlemeyi bileni de
Hata yapıyor gibi.
İmparatorluk için.
Şimdi bunu yapması lazım. Biz de elinden iki manayı bilerek aldık. Bir şuna hasar verelim. Şuna iki hasar bir şey yapalım.
Elinde bir tane daha varsa o zaman yalnız. Şu anda elinde sadece bir tane daha gizemli atışı varsa kazanabiliyordu. Neyse. Şanssız mıydı bilemiyorum. Çok fazla kart bulamadı. Benim de zaman zaman başıma geliyordu Ezreal Karma oynarken.
Biliyor musun?
Bırakma sebeplerimden bir tanesi o ama e, normalde ikisinin karşılaşmasında Ezreal Karma tabii ki daha güçlü oluyor.
Mimikler seni özledi.
Elise'li Darius mu yoksa Draven'lı Darius mu? Hani bu biraz daha sıkıntılı, biraz daha düşünmek lazım acaba hangisi falan diye. Ben e, Hecarim'li Darius'un falan bile oynanabileceğini düşünüyorum ama onlar biraz daha late oyunu düşünen e, karakterler ama ben denenebileceğini düşünüyorum açıkçası. E, Elise'in güzel yanı en azından savunma açısından da size güzel oluyor. O Harrowing'li versiyonda çok fazla bir şey yaramıyor ama e, Dar Draven'da şöyle bir şey oluyor. O da atak oluyor. Fakat onun baltaları bir yerden sonra bazen işe yaramayabiliyor arkadaşlar. Yani çünkü iki tane baltanız olması lazım ki diğer baltayı yalan edin. Ee, öyle bir durumu var. Bizim birinci turum, birinci turda biz Dora ile başlayacağız. İkinci turda şunu atalım. Üçüncü turumuz gayet güzel. İdare eder bir başlangıç yaşadık, yakaladık. Rakibin bize verebilecek karşılıklar var tabii ki. Bakalım Phoenix on iki yüz on üç ya da on iki bin yüz on üç. Bize biz mi o mu? Göreceğiz bakalım. Draven'lı Darius mu? Yoksa Elise'li Darius mu? Tabii Elise'li Darius mu deyip Elise oynayamazsam o biraz farklı bir durum olabilir. Bu durumda biz saldıracağız arkadaşlar burada.
Bu sefer daha iyi savaşacağım.
Rakibin savunmasını bekliyorum ben. Tamam. En azından bu durumda ne oldu? O saldırırken biz savunamayacaktık. Gerçi anca bunu koyarsak ama böyle bir birebirlik bir değiş-, değişim oldu. Rakipten şimdi ne geldi? Biz burada bunu oynuyoruz.
Sabırsızlanıyorum.
O da burada kesin olarak saldırmayacaktır. Üçüncü turda demir balista oynayacağız. Şimdi durumumuz gayet iyi gidiyor. Rakibe nazaran. Tabii dördüncü turdaki hamlesi çok önemli. O sadakatli adamı çeken çok büyük avantaj sağlayacak. Bakalım rakipten ne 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 hamleler geliyor. Bizim için Darius'u seviye atlatmak önemli. Altıncı tur rakipteyken gelecek. <clears throat> Acaba neyi düşünüyor? Peki. Şimdi ben buradan şöyle saldırabilirim. Şunu da şöyle saldıracağım. Bu bunu kessin, bu bunu kessin diye düşüneceğim.
Sana iyice bakayım.
Şimdi durumlar gayet okey gibi arkadaşlar. Buradan biz bir dört hasar vurduk. Gayet güzel, avantajlıyız can konusunda. Fakat dördüncü turda dediğim gibi oradan sadakatli adam atıp bir de sadakat bonusunu çekerse o zaman işimiz var gerçekten. O bir hasar vuruyor bize. Peki biz bunu yesek mi peki? Yoksa direkt dört hasar mı yesek? Ben canımın da çok düşmesini istemiyorum açıkçası. O yüzden buna tamamım ben.
Hmm. Peki. Elinden bir kart aldık ama işin kötü yanı şu an düz vurdu. Belki de savunmasak daha iyi olabilirdi. Önce bir şunu atacağım ben. İki manalık bir adam olsun şu. Şunu da atabilirim aslında da. Yani bir elimizde dursun, yerde dursun. Şimdilik oynamayacağız bunu. Diğer tur saldıracağız. Beşinci tur. Bir bunu koysam mı? Şöyle saldırsam mı? Bunu ben savunmayacağını düşünüyorum. Şöyle yapacağım ya. Bunu savunmayacaktır. on bir cana indirdik biz. Burada bir tane demir balista atıyoruz. Çok da önemli bir adam değil. Hatta şöyle yapabiliriz. Aynen böyle yapmak çok daha mantıklı galiba. Rakibin canı dokuza indi. Bizim durumumuz böyle. Şimdi bir şey oynamak zorunda olacak o. Biz de Darius oynayacağız diğer tur. O ne oynarsa oynasın. Oo, çok da güzel kart. Çok çok da güzel kart. Fakat biz Darius oynayacağız buradan kesin olarak. Draven oynadı. Peki, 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 peki. Peki, peki anladım.
Gerçek güce tanıklık et.
Şimdi
Lafı ağzımdan aldın.
burada nasıl bir şey yapacağız arkadaşlar? Ben burada buradan buna can verirse on can kalıyor ama buradan buna can verirse biz ölürüz ama bir sonraki tur biz yine oynayabiliriz onu.
Adil bir dövüş bekliyorum.
Ee, Darius'umuzun bir tanesinin ölmesi o kadar büyük sorun değil. Elindeki bir buff'ı almış oluruz en azından diye düşünüyorum. En az elinden bir tane buff, bir tane kart aldık. Şu anda o kadar o kadar süper büyük sorun değil bana sorarsanız. Hangi adamı götürdü? Şu Legion Zamazingos'unu götürdü. Tamam, şimdi biz diğer tur çok daha yüksek bir hasar verme şansına sahibiz. Bakalım o ne oynayacak tabii. O da önemli. O da umarım Darius oynamaz. Biz bir tane oynadık şunu.
Lafı ağzımdan aldın.
Bir de Harrowing'i varsa biz bulamadık. O bulduysa sıkıntı yaşayacağız.
Noxus için can verecekler. Eğlence bitti. Savaş oyun değildir kardeşim. Kaç bakalım zavallı.
dört vuruyoruz değil mi? Adamın elinde Harrowing varsa şu anda kazanır. Varsa kazanır. Gibime geliyor. Biz buradan çünkü bir hasar... Aa, biz de bulabildik de. Neyse. İyi, aldık herhalde ya.
Bakalım ne yapabiliyorsun?
Elinde Harrowing yokmuş. Tamam. Buradan buradan aldık götürdük biz bu oyunu. Ben burada ne yapacağım? Bir tane şunu oynuyorum. Tamam, güzel. Bir tane bunu oynayacağım. O can bir bire düşsün. Tamam, diğer tur gönül rahatlığıyla Harrowing oynayacağız arkadaşlar. Hiç burada bir şey yapmaya, şunu yapmaya, bunu yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Hatta önce şöyle bir denesek mi?
Görevleri unutma.
Bir bunu bir deneyelim bakalım böyle de. Ondan sonra zaten dokuz manamız var. Şimdi kendini kesip bizi kesmeye çalışabilir. Yani o tarz bir şeyler deneyebilirdi belki bir ihtimal. Ama zaten bir yere varamayacaktı. İyi, güzel. İlk oyundan galibiyetle başlamak en azından biraz en azından biraz moral veriyor. O eş e, ney destesiydi? Eş Shen destesi. Tekrardan elmas üç olduk. Şimdi eğer bu deste bir normal olarak bir Demacia agrosuysa tamam ama sıyrılgan agroysa bilemiyorum neler olur. Şunu atacağım, şunu tutacağım. Şu ikisi güzel. Ee, bir tanesi ilk de güzel. İki taneye çok... Dora beni çok seviyor herhalde anlaşılan. Şimdi birinci turda bir tane bunu oynayacağız. İkinci turda şunu oynayacağız sanıyorum. Üçüncü turda tekrardan herhalde onu oynayacağız gibi. Ya aslında bunu late'e falan bırakmanın anlamı yok ama oyuna başlarken bir tanesi iyi. İkinci, üçüncü bazen sıkıntı oluyor. Ben buradan üç vurmanın derdindeyim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bakalım oradan rakipten bir şey gelecek mi? Peki. Şunlar bir birbirlerini götürsünler.
Geri adım atmam.
Bizim için çok önemli, çok sorun değil bunlar. Çünkü geri gelecek. Şu anda sayalım. Bir adamımız var. Oo, harika.
Demacia'yı besle.
Şunu oynayalım. Saldırmasın. Bir tane Lejyon İhtiyat Birliği. Oo, Doracığım.
Baltam nerede?
Vallahi ben de bilmiyorum kanka baltam nerede. iki. üç.
Bir, bir saniye.
Adam şu an herhalde çılgınlık. Harbiden ben de, ben de, ben de çok şaşırdım kanka. Bir de attım ha yani hani ben attım kanki bunu.
Patlayıcılar ayarlandı.
Şu an çılgın atıyor bizim deste. Ama bakalım Harrowing'e yetişebilecek miyiz? Kartım bitti. Sen de az agro değilsin ha. Çat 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 adam oynuyorsun. İki turda üç tane adam oynadın. İki manam var hala. Bence bir sal beni. Bence sal beni bir. Teke tek çatışman varsa şu ikisini yedir mesela birbirine. En azından birini kurtarmış olursun. Son tıka kadar bekleyecek mi? Bak son tıka kadar bekliyor.
Yani şanslıydı biraz. Ne yapayım kankicim? Niye böyle şey yaptın ki? Şimdi biz buradan on iki vurabiliyoruz normal şartlarda ama bu buraya geçecektir diye tahmin ediyorum. Bu başka bir yere geçebilir. Bunun ölmesi bizim için sorun değil çünkü elimizde Harrowing var arkadaşlar. Henüz bir tane adamımız öldü bizim. Aynen o da öyle yaptı. Kaç can kaldı? on bir can kaldı. Peki. Bizim dördüncü turumuz da gayet güzel. Beşinci turda ne yaparız bilemiyorum. Ama beşinci turdan biraz mana aktarırız. Altıncı tur yine efsane olacak. Şu an savunamadığımız bir turdayız. İki, ikinci geldi.
Ölüleri bir daha öldüreceğim.
Peki.
Fırsatın varken kaçmadın.
Burada bir saldıracağız. beş. beşinci tur.
Tamam, hazırım.
Miden kaldırır mı?
Bu durumda bitiyor eğer şey olursa. Eğer can çekemiyorsa ki can çekmesi var mıdır? Deny olabilir. Deny'layabilir bizi. Bakalım ne oynayacak. Biri onu oynadı.
Hikayelere konu olacağım.
Benim bunu atmam lazım şu anda. Bunu denemem lazım. Gitti mi? Deny'im var mı? Şu dört kart arasında deny çıkacak mı? Diğer tur bütün biz manayı bırakacağız arkadaşlar. altı mana olacak. Bir şey atmayacağız. Atarsak da üç manalık bir şey atacağız. Ee, ya da iki manalık bir şey atabilirim. Ya da dört manalık bir şey atabilirim. iki mana kalır. yedinci turda yedi artı iki olur. dokuz olur. Yani dört manalık bir şey oynayabilirim diğer tur. Şu anda bunu denylarsa, bir şeyler yaparsa. Biz de şöyle yapalım bakalım. Bakalım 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 bakalım. Hadi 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 hadi. Alt F dört bile çekmiş olabilir veya denylayacaktır da son şeyi bekliyor olabilir. Denylarsa avantaj belki diğer tur çok fazla vuramaması olabilir. Dora sayesinde neredeyse oyunu kazandık diyebiliriz hatta burada. üç tane Doralamaca yaptık. Hadi be kankim, bitti. İyi güzel. Ne güzel ya, ne güzel deste değil mi? Ya oynaması bana çok keyif vermiyor. Böyle biraz taktik yapayım falan diyorum ama onları oynamaya çalışıyorsunuz. Sonra bazen yeniliyorsunuz. Geldik deste sonuna arkadaşlar. Elise Darius destesi güzel. Bugün benim farkına vardığım bir kötülük vardı. Burada altı tane e, kartımız var. Çok nadir olabilecek bir durum ama benim başıma geldi. Burada şey oynadığımda, Basilisk Süvarisi oynadığımda e, tetiklenmedi. Aa dedim Harrowing geliyor. Diğer tur yüzüme bir tokat gibi patladı. Diğer gelen kart Elise'miş. E, bu yüzden orada bir sıkıntı oldu. Oyunu oradan kaybettim diyemem ama yine de öyle bir sorun oldu diye söylemem lazım. Deste güzel, basit. Eğer çok fazla kafa yormayacağınız güçlü desteler arıyorsanız bu deste birebir. kırk kartın arasında sadece altı tane kart bu özelliği tetikletmezken Böyle bir şeyden de eğer sizin karşınıza geliyorsa ben çok şanslıyım, benim de başıma gelir diyorsanız Elise'i atabilirsiniz. Draven'la oynayabilirsiniz. Draven, ben balta olayını çok sevmiyorum ama ikinci Draven'ın olma olayı tabii ki çok güzel. Bir rakibi birine vurdurabiliyorsunuz ve abanlı çok fazla oyuncunuz var, karakteriniz var. O işe yarayabiliyor. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.